Şükretmek nimetin artmasına sebep olur. Ben böyle arkadaşlarıma, çevremde ticaretle meşgul olan, yeni iş açan kardeşlerime iki tane tavsiyede bulunuyorum kıymetli kardeşlerim. Belki siz üç tane bulunursunuz, beş tane bulunursunuz ama benim dikkatimi çeken Kur'an'daki iki ayeti ben tavsiye ediyorum. Diyorum ki Allah'ın size olan nimetini artırmasını, ticaretinizi bereketli kılmasını ister misiniz? O zaman şu iki şeyi yapın. Bir, şükredin. Eğer şükrederseniz artırırım diyor. O zaman işler nasıl gidiyor diye sorduğumuz zaman hocam çok kötü, piyasa berbat demeyeceğiz. Elhamdülillah hocam, elhamdülillah. Şimdi koronadan önceki durumu biliyoruz kıymetli kardeşlerim. En azından bundan daha iyiydi halimiz, değil mi? Allah bize işte korona gibi bir musibeti gönderdi. O zaman durumlar daha da kötüleşti. E yani kötünün kötüsü vardır. Halimize şükredeceğiz kıymetli kardeşlerim. Halimize şükredeceğiz. Gerçekten yani cennet bir vatanda yaşıyoruz. Şöyle dışarıya çıktığımız zaman yani yukarılara bakarsak şükretmeyiz. Bizden yukarılarda olan üst seviyede yaşayan insanlara bakarsak şükretmeyiz. Biz bizden aşağıdakilere bakacağız. Biz de bir de önceki halimizi unutmayacağız kıymetli kardeşlerim. Birincisi şükretmek. Allah diyor ki şükrederseniz artırırım. İkincisi nedir? İkincisi de sadaka vermek. İlla zengin olmaya gerek yok sadaka vermek için. İlla işimizin böyle çok çok ilerlemesine gerek yok sadaka vermek için, yardım etmek için. Azdan az, çoktan çok gider. Efendimiz diyor ki bir dirhem bin dirhemi geçmiştir diyor. Çünkü bir dirhemi veren iki dirhemden birisini verdi. Yani malının yarısını tasadduk etti. Fakat bin dirhemi veren belki milyonlarca dirheminden sadece bin dirhemini verdi. Yani belki yüzde birini, belki binde birini, belki on binde birini verdi. Dolayısıyla miktar önemli değildir. Şükredeceğiz ve sadaka vereceğiz kıymetli kardeşlerim. Çünkü Rabbimiz diyor ki faiz malın bereketini siler, süpürür diyor. Sadaka ise bereketlendirir diyor. Ne kadar güzel değil mi? Faiz normalde nedir? Bize fazladan gelen paradır. Ama Cenab-ı Allah diyor ki faiz malı azaltır diyor. Sadaka normalde bizden çıkan şeydir. Fakat Rabbimiz diyor ki sadaka çoğaltır diyor, bereketlendirir diyor.
O zaman bizler de malımızın bereketlenmesini istiyorsak az da olsa malımız şükredeceğiz ve tasadduk edeceğiz. Azımızdan tasadduk edeceğiz ki Allah malımıza, mülkümüze bereket versin.